Uşak Belediyesi şehrin yaşam kalitesini yükseltmek ve ulaşımı daha konforlu hale getirmek amacıyla kentin dört bir noktasında altyapı ve üst yapı çalışmalarına aralıksız devam ediyor. İhtiyaç duyulan her bölgeye ulaşan Uşak Belediyesi, Aybey Mahallesi'nde bulunan Şehit Feridun Alabaş Caddesi'nde sıcak asfalt serimi çalışması gerçekleştirdi. Toplam 1100 metre olan yolda yaklaşık 2200 ton sıcak asfalt serimi gerçekleştirildi. Ayrıca yol çizgi çalışması yapılarak caddenin daha güvenli hale gelmesi ve modern bir görünüme kavuşması sağlandı. Yapılan çalışmaları yerinde inceleyen Uşak Belediye Başkanı Mehmet Çakın, gelişen ve değişen bir kent için gece gündüz çalıştıklarını belirterek yeni yolun bölge halkına hayırlı olmasını diledi.
Güzel bir şekilde çalışmaları sürdürülüyor. Yeni asfaltımızın mahallemize, şehrimize ve bu bölgeden giden vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Çok işlek bir cadde, Feridun Alabaş Caddesi. Merkeze bağlı 5-6 tane köye hitap ediyor. Araçlarla giderken bayağı köy yolunda gider gibiydik. Şimdi çok güzel oldu. Allah razı olsun belediyemizden ve başkanımızdan.
Asfaltımızdan memnunuz.
Çalışan arkadaşlarımız da özen göstererek yaptılar, hep baktık. Bu hizmetlerinizin devamında sizden isteriz.
Çok güzel oldu. En güzel yolumuz oldu.